Ve lise arkadaşım.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Lise sonda da üniversiteye hazırlık kursunda beraber ter döktüğüm arkadaşım.
Ya. Ya tabii.
<laughs> Hoş geldin.
Sen daha çok ter dökmüşsündür.
Ben <laughs> bayağı ter döktüm.
Ben <laughs> o kadar dök.
Sen kaytarıyor muydun?
Benim işim hep kaytarmaktı yani. O benim işimdi, alanımdı yani.
Hep en önde otururdu. Ben de onun arkasında oturuyordum.
Evet ama
Bak hatırlıyorum.
o neden biliyor musun? O şey işte yıllarca arkada olduk, biraz da önde oldum. Belki ondan oyuncu oldum. Yıllarca boyum uzun diye arkada oturttular ya.
Doğru.
Hiç öyle bakmamıştım
Aynen.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
meseleye.
Tamam, yıllardır çizgini hiç bozmuyorsun ama değişmeyen bir şey daha var seninle ilgili. Görüntün hiç değişmiyor.
Ay çok teşekkür ederim.
Sizin jenerasyona özgü bir şey bu.
Bak o da öyle.
Fenerbahçe Lisesi böyle şey yapıyordu.
Evet.
Özel bakıyordu
Yaş aldıkça
Evet.
öğrencilerine böyle.
Çünkü böyle hocalarımız biraz böyle ne denir?
güzelleşiyor.
Bizi böyle güzel motive ediyorlardı. Onlara karşı diri kalabilmek için.
Vallahi bayıldım, cildin falan.
Evet.
Çok iyi gözüküyorsun.
Çok Hindistan cevizi ya hayatım.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Gerçekten bak hani.
Söyle bakayım.
Ya ben hep bunu soruyorlar. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Size de ekran başındaki seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum. Güzel magazin yaptığınız için, her yönüyle bakabildiğiniz ve baktırabildiğiniz için, geçmişimle ilgili de her şey için size çok teşekkür ediyorum.
Canım.
O benim borcum, onu söyleyeyim.
Hı.
Evet, o dönemde mesajlaşmıştık.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok tuhaf bulduk o meseleyi.
Onu konuşuruz.
Ona da gireceğiz.
Onu konuşuruz.
Ona da gireceğiz. Sen Hindistan cevizi demiştin.
Hindistan cevizi ya. Bir de yüzünüzü yıkamayacaksınız kızlar.
Evet. Ne?
Şimdi şöyle.
Sabah kalkınca yüzümüzü yıkamayacağız.
Evet. Gece yıkayacağız. Gece yüzümüz bütün günün kiri oluyor ya.
Evet.
Ama tabii işe geliyorsunuz siz sizinle. Tabii sizin için de geçerli aslında. İyice yıkadınız ya.
Hı.
Bütün gece yüzünüz sizin için bir fabrika gibi yağ üretiyor.
Yağ üretiyor.
Ve o kadar kıymetli ki ben bunu anlatamadım. Bu aslında saçımız için de geçerli, cildimiz için de geçerli. Sen o yağı devamlı alınca bu sefer dışarıdan yağ alıyorsun. O da bünye diyor ki ben bunu kabul etmiyorum. Gözeneği açayım da bari alayım diyor.
Hı.
Çünkü içeriden sana doz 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 veriyor. Öyle bir metafor gibi düşün. Yani böyle verirken sen dışarıdan bir şey yüklüyorsun devamlı.
Hı.
Dolayısıyla o da kaldıramıyor omuzlarındaki yükü, gözenekleri açıyor, yüzü sarkıtıyor. Ben mesela gece çok iyi yıkarım. Güzel böyle Hindistan cevizi yağı ya da yani marka kullanıyorsanız da kullanın. O kişisel bir yolculuk hani. Ondan sonra da tabii sabah hiç yıkamıyorum. Hiç.
Yüzünün şurasında ve burasında biriken yağ şöyle
Aynen öyle. O senin nemlendiricin.
Çok güzel yağlanıyor cilt zaten
birisinde daha görmüştüm.
O senin
sabah.
Evet, biri daha demişti.
nemlendiricin sana ait yani.
Evet.
Senin DNA'nda, senin RNA'nda sana ait bir şey o. Dışarıdan
Binlerce liralık krem yerine vücudunun malzemesini kullan diyorsun.
elbette. Evet, sağlık da öyle yani. Tabii güzel uyumak, güzel güzel düşünmeye çalışmak. Hani bu böyle bu kadar kolay bir şey değil. Ben de çok zorlanıyorum. Ama bir sporcu gibi antrenman yapıyorum. Bir olay bana kötü bir şey söylüyorsa içime, Duruyorum orada, ya Açelya buradan bakma, buradan bak diyorum. Halbuki öbür tarafı daha zevkli ama alıştığım.
Bazen öyle kritik anlar geliyor ki geçen yaz başına geldi.
Evet.
O anda ne yaptın da o sözleri söyledin ve o an nasıldı? Canlı canlı bize bir anlat.
Ya aslında size de çok teşekkür ederim.
Evet.
Çünkü orada gerçekten bir insanı, sonra arkadaşlık, dostluk ve sanatçı giriyor işin içine. Önce bir insanı koruma güdüsüyle bir haber yapmıştınız.
İstersen önce hatırlatalım. Nurlar içinde uyusun.
Evet.
Çok değerli oyuncu Civan Canova hayatını kaybetti. Sen de eski eşi olarak görevini yerine getirmek istedin.
Eski eşi, evet.
Gidip son görevi yapman ne kadar hoş bir şey.
Elbette eşimle de mutabık olup.
Evet, tabutun başında öyle bir şey oldu ki sen al.
Evet. Yani aslında ben bu işi de yani amacım burada benim üzerimden değil de genel insan üzerinden bir şey anlatabilirsem çok mutluyum. Lütfen buradan dinlenilsin. Bizler aslında halkın tanıdığı, ben mal olmuş lafını da sevmiyorum. Kimse kimseye mal değildir bu hayatta ama halkın tanıdığı, tanınmaktan iş yapan, para kazanan, şan, şöhret kazanan insanlarız. Ve burada bir organik bir ilişki var. Aslında çok da doğal bu. Olabilir de. Ama gerçekten hani bizim insan olarak şu durumu geliştiriyor olmamız lazım. Beni sizi seviyor olmam bana iyi. Size iyi olan tarafı benim size davranış biçimim. Eğer ben size seviyorum diye şiddetli, öfkeli, ben benimsin diye davranıyorsam o zaman ben bencilce seviyorum. Yani bir alışveriş var o sevginin içinde. Bu bizim her alanda, çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz, sanatçı, her alanda geçerli ve gerçekten ben orada otomatik pilotta şunu da yapabilirdim. Çok da insani. Çünkü devamlı biri çektirmek istiyor ve biz otomatik olarak geliyoruz. Ne yapıyoruz kızlar? Gülüyoruz. Evet. Yapabilirdim. Yani insanım o şok anında. O zaman daha mı kötü yargılanacaktık?
Görüntüler de geldi ekrana.
Bunu da lütfen bir paranteze koyalım. Yani bu da hayatın bir parantezinde aslında.
Evet.
Ama tabii ki orada acı var, aile var. Ben orada son görevimi yapıyorum, helalliğimi veriyorum. Bunlar benim insan olma yolculuğumda çok kıymetli bir şey. Bırakın Açelya'yı, sanatı, her şeyi bırakın. Benim insan olma yolculuğumda kendime, kalbime duyurmak istediğim şeylerdi. O helalliği verebilmek.
Çok haklı.
Eşim de sağ olsun bu konuda Enis gerçekten özel bir insandır. O da bir akrep burcudur.
Mutabık olduk bu konuda dedin.
<laughs> Mütabık olduk.
Bir konuştunuz aranızda herhalde.
Evet, tabii. Ben eşimden dedim ki Enis'ciğim gidebilir miyim? Elbette senin hayatın. Git hele. Bir de ben aileyi çok seviyorum. Yani Kumru benim kardeşim, Ceylan ablam. Yani evet bir şeyler yaşanabilir, bitebilir. Ama ben çok sevdiğim ve saygı duyduğum bir aileyle 5 yıl geçirdim.
Güzel.
Tabii.
Yani hani ben yaşadığım her şeye, onlar yaşadığı her şeye sahip çıkabilme bence insani kalitesine sahip insanlarız biz.
Tabii.
Dolayısıyla bu dönemde ben Kumru'nun yanında olmalıydım. Ceylan'ın yanında, Ozan'ın yanında, Emre'nin yanında, Kanat'ın yanında olmalıydım.
Bravo sana.
Evet.
Dolayısıyla eşim de tabii ki mutabık olduğu için ben gittim. Ama tabii hanımefendi durmadı. Kapıdan girdik durmadı.
O görüntüleri bir izleyebiliyor muyuz?
Evet.
Sesi de bir verebiliyor muyuz? Nasıl bir diyalog yaşandı bir bakalım.
Teyze söz, ben sana bak. Şöyle girer misin? Şöyle yüzüme gör. Tamam. Peki. Sen teyze, siz yapın, siz yapın. Basayım ben teyzeciğim, gel.
Evet, birçok ünlünün cenazesinde rast geldiğimiz görüntüler inanılır gibi değil yani.
Evet, yani onu oradan, hani onu da kırmamak çok kıymetli olabilir. Mental olarak o an onu göremiyor olabilir, onu hissedemiyor olabilir. Yani onu da orada refüze etmemek bence o da çok kıymetliydi. Tabii ki olmaması gereken şeyler bunlar. Yani hani hiçbir şekilde buradan bir rant elde etmek, şu an bunu konuşuyor bile olmak bana o kadar acı veriyor ki. Çünkü Civan çok değerli bir insandı, sanatıyla buralara geldi.
Evet. Evet.
İnsan olarak bana ait olarak konuşmak bana doğru gelmiyor yani. Hani ben onu bir sanatçı, zamanında hayatını paylaştığım iyi bir insan olarak yolculamak ve helalliğimi vermek benim için, dedim ya, insan olma yolculuğumda çok önemliydi. Ama işte orayı bilemeyince dedim ki artık teyzeciğim kalbinizi kıracağım. Çünkü kapının girişinden buraya kadar kızlar, yani anlıyorum sevmeyi ama işte var ya, ya benimsin hani ya toprağa.
Hı.
Sevmenin dozu çok önemli hayatta.
İlla da ölen kişiye yakın olup acısını birebir hissetmeye gerek yok. Sadece bizim ülkemizde de dünyanın neresinde olursan ol, cenazeye, ölen yakınlarına karşı biraz saygılı olmak ve bir geride durmak lazım.
Bravo. Elbette.
Hani bazen cenazeye gidiyorsun, en acılılar var, en yakınları.
Elbette.
Biraz daha uzakları var, daha durumu şey yapıyorlar, kaldırabiliyorlar.
Harikasın.
Bir de sen sadece hayatta kalanlara yakın olduğun için gidiyorsun ama onda bile şöyle yapıyorsun. Geride durayım, aile acısını yaşasın.
Tabii tabii.
Kalabalığa neden olmayayım ama yani tabii şu cep telefonuyla.
Yani bu bir örnek olsun tabii. Bu böyle oturulup hani çok konuşulması gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum ama bu bir örnek olsun. Gerçekten alan ihlali çok önemli. Her ilişkide bizim birbirimize alanlarımız var.
Tabii.
O alan ihlalini yapmamak ve buna dikkat edebilmek kişinin kendine iyi gelir.
Evet. Kesinlikle.
Hanımefendiye iyi gelirdi buna dikkat edebilmek.
Tabii.
Beni çok seviyor olabilir. Mesela oradan örnek verelim. O cenazeye gelmiş olabilir. Defnettikten sonra giderken, kimse yokken, ben eğer çok yıkık ve acılı değilsem, orayı da balans ederek bir fotoğraf alabilir miyim denilebilirdi.
Hı hı. Evet. Tabii çıkışta olabilir.
Çok insani, çok insani, çok anlaşılabilir.
Çıkışta olabilir ama tabutun başında inanılır gibi değildi.
Anlaşılabilir ama evet bu etik ve doğru olmadı. Yine de Allah rahmet eylesin, mekanını cennet etsin. Çok kıymetli bir insan geldi geçti bu dünyadan. Çok kıymetli bir aileye mensup. Herkes görevini yaptı. Hepimiz gideceğiz zaten.
Evet.
Hepimiz ölümlü olduğumuzu bilerek yaşamalıyız.
Evet. Evet.
Evet, bazıları unutuyor.